I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bugün en büyük aşklar Kenger'de başlar sözüne istinaden Kenger'e doğru yola çıktık. Rivayet olunur ki Toros Dağları'nın göğe değdiği, bulutların bile konaklamak için yumuşak bir yer aradığı zamanlarda dağların kalbinde saklı bir vadi varmış. Kenger Vadisi. Bu vadi öyle ulu, öyle esrarengizmiş ki sabah güneşin ilk ışığını Kenger'in doruklarına değdirir, vadinin içinden yükselen buğular altın tozuna dönüşürmüş. Rüzgar bile orada hafif esermiş sanki, kadim bir sırrı taşır gibi. Kenger'in yükseklerinde, yamaçların arasına saklanmış bir de Kenger Çeşmesi varmış. Bu çeşmenin suyu sıradan bir su değilmiş. Dağların bağrından yüzyıllardır süzülen, toprağın hatırasını taşıyan, insanın içini arıtan bir su. Efsaneye göre bu suyu içenlerin kalbi taşın bile kıramayacağı kadar güçlenir ama aynı zamanda bir kelebek kanadı kadar da narin bir aşka açılırmış. Derler ki bir zamanlar bu vadide iki sevgili buluşmuş. Gündüzleri Toros'un güneşi yanaklarını kızartır, geceleri yıldızlar onların üzerine örtü olurmuş. Aşkları o kadar temizmiş ki Kenger Çeşmesi'nin suyu bile onların yüzünü görünce daha berrak akmaya başlarmış.
Onların sevdası öylesine büyümüş ki dağların gölgesi bile onlara dokunmaya çekinir olmuş. O gün bugündür yöre halkı şöyle der: En büyük aşklar Kenger'de başlar. Bu sadece bir söz değil, yüzyıllardır taşlara kazınmış bir gerçekmiş. Çünkü Kenger'in toprağı sıradan bir toprak değilmiş. Nice sevdanın izini saklayan bir tarih, nice ayrılığın gözyaşını taşıyan bir kader taşırmış. Rüzgarı bir aşığın iç çekişi gibidir. Çeşmesi sevgilinin titreyen elleri gibi akar. Kenger'e yolu düşen kim olursa olsun kalbinin kıpırtısını duymaya başlarmış. Ağaçların dalları arasında fısıldayan sesler eski aşıkların hikayelerini anlatır, vadinin sessizliğinde yeni bir sevdanın tohumu gizlice yeşermeye başlarmış. Hiçbir duygu orada küçük kalmazmış. Çünkü Kenger'de aşk dağların gövdesi kadar büyük, vadi sessizliği kadar derin, çeşme suyu kadar da temiz olurmuş. Ve rivayet ederler ki, bir gönül gerçekten sevmek isterse yolunu bir gün mutlaka Kenger'e düşürür. Çünkü Kenger sadece bir vadi değil, aşkın kendi efsanesidir. Kenger, Toros Dağları'nın sarp yamaçlarına yaslanmış, derin vadilerle çevrili, doğanın sessizce nefes aldığı özel bir yerdir. Kenger, Toros Dağları'nın sarp yamaçlarına yaslanmış, derin vadilerle çevrili, doğanın sessizce nefes aldığı özel bir yerdir. Yan yana düşen kayaların arasından süzülen serin rüzgar, insanın içine işleyen bir huzur taşır. Orada bir de Kenger Çeşmesi vardır. Dağların kalbinden kopup gelen berrak suyu hem yorgun bedenlere hem de kırgın ruhlara şifa gibi akar. Kenger öyle bir yerdir ki dağların vakarını, vadilerin dinginliğini, suyun berraklığını bir araya getirir. Bu yüzden de yörede şöyle bir söz söylenir: En büyük aşklar Kenger'de başlar.
Bu söz boşuna söylenmemiştir. Çünkü Kenger'in havasında bir tazelik, toprağında bir sıcaklık, suyun akışında bir samimiyet vardır. Orada iki insan yan yana geldiğinde doğanın o sade güzelliği kalplerine de yansır. Sözler daha içten, bakışlar daha derin, duygular daha gerçek olur. Sevda orada filiz verir, tıpkı vadinin yamaçlarında inatla tutulan çiçekler gibi.
Bir daha var. Bir daha var. İşte bir daha var.
Bu böyle işte olduğu yerde olur.
Çakşır mantarı. Evet. Çakşır mantarlarını bulduk bu şekilde.
Tamam. Evet.
İşte. Çakşır mantarlarımız. Çavşur ya da çakşır mantarı dediğimiz çakşır mantarı, çavşur mantarı.
Çavşur. Çavşur mantarı.
Çavşur mantarı işte bunlar.
Evet. Çavşur mantarı bu.
Bir pişirim bulduk.
Çavşur.
Bakalım dönüşe geçince bulduk. İnşallah daha bulacağız. Bir arayalım bakalım. Kar lalesi, kır lalesi, pembe. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Haydi kolay gelsin, gidelim. Güzelliğe bak ya.
Bak. Bak.
Ses geldi. Şimdi Cafer dayı ve eşi Gülsara Hanım'la beraberiz. Ee, nasıl evlendiniz Cafer dayı?
Hanıma soruyor.
En büyük aşklar Kenger'de başlar diyorlar. Bunun hikayesini bir dinleyelim.
Kenger'de ben davar sağıyormuşum. Helkenin çeciğine dirseğimi dayamışım, geçi göt atıyormuş. Ha demiş, varmış babasına demiş ki, Kenger'de bir keklik var. Güzün onu varıp anacan demiş. Ondan sonra güz geldi, bizi geldi andı. Rahmetli kayınbaba anacağı bitmiş ya, alamayınca düğürle geldi ama böyle kıpkırmızı geldi. Kendi alamadı anacağı, kızını verecek ya. Ondan sonra kıpkırmızı geldi gari. Ne bileyim Mustafa şey dedi, İbrahim dedi, enişteye bir danışayım dedi. Gari şimdi bizim Meyrem'in kayınbabasına danışacak. Ondan sonra geldi danıştı, ne halidek ne halidek. Sonra bir düşüneyik dediler. Ondan sonra iki üç gün geçti aradan. Gelin tatlınızı yiyin dedi. Geldik tatlımızı yedik. Demiş babasına işte orada bir keklik var, onu al. Onu vardık mı ana ait diye.
Kaynanam iyiydi ama.
Ondan sonra Cezime anamı rahmetlik de verdi. Bu ayda tatlı düğün bir oldu. Bununla mameleye gittik. Mameleye gittik. Sırtında sırt ulu, beryen, sakal, bıyık karışık. Ben de dedim ki bu hiç herif olmaz ama Allah kısmet yapmış dedim. Ana geldi damat oldu ya adam cıncık gibi.
İki dirhem bir çekirdek.
He. Hepsi bu.
Yani en güzel aşklar Kenger'de başlar derken başladı ve evlilik oldu.
He, evlilik oldu. Bir ayın içinde hepsini yaptırdı.
İyi.
Şimdiki aklım olaydı askerden gelsin, evini yapsın da.
Doğru ya. Ata bindirdim geldim ben.
Kaç yıllık evliymişsin maşallah.
Evet. Kaç yıllık evlisiniz şu an?
Vallahi ben iyice bilmem, kendi biliyor herif.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ocak on beşte evlendik biz.
kırk yedi sene olmuş.
Ne güzel evlilik yapmışız bak hele. <laughs>
Şimdi sen o matematik hesabını da mı canlı yayında?
Maşallah.
Ağlamadan incemeden ama ne yokluklar gördük, rezillik çektik be.
Doğru çileli.
Ulan dağlarda çorap yamadım buna, çorap giydirdim, yamalıklı çorap oy bey. Olmazdı. Soğanı şak doğrardım, patates üç tane ikisini
He.
Kahve götür kahve.
doğrardım be.
Ama sonuçta sen kandırmış oluyorsun değil mi Cafer Bey?
Ben kandırmadım, anlattım işte, ben o kandırdı.
Evet. Ama seni görmüş, vurulmuş.
Vurulmuş, haberim hiç yok.
Yani sen haber olmadan vuruldun. E peki sonra sen de aşık oldun mu ona?
He vurul. Ben alana kadar hiç aşık değildim. Ben anam, anam, ölüm konuşmadık ki.
Görmedik ki.
Hadi konuşsun dersin, hiç konuşmadan evlendim.
Yani hiç konuşmadan mı evlendin?
Ee,
Anacık dedi, tatlıyı yedin dedi. Kızım dedi evine varmadır evime gelmeyeceksin dedi. Anam öyle kesişti.
bana öyle değil.
Ee,
Onlar da dedi ki bu dedi böyle gecik gelettirmeyer demiş. Bu da demiş ki ana babasına bir ayın içinde evlendi evlenmedi. Eğer evlenmekten geri vazgeçeceğim demiş.
Vazgeç. Ee, en iyisi demişim abi.
Hemen bir ayda evlendik. Öyle karı koca olduk.
Hayırdır ya.
iyi Allah mesut etsin.
Ben, ben gelin kızımın yanına varmazsam eve olur mu?
Gelmeyecek. Gelin varacak eve.
Yani eğer e, gidip gelseydin ama bir ay içinde almayacaktın değil mi?
Yok.
Belki o zaman konuşsaydık evlenmezdik birbirimizle.
He.
Konuşmadan evlendik.
Belki de kaçardık yani.
E, şu anda mutlusunuz.
Ee,
Çok şükür. E,
mutluyuz ya.
Mutlu musun ulan ben de?
mutluluğunuz daim olsun.
Tabii.
Sen mutlu musun ondan? E, memnun musun? Mutlu musun?
Ben memnunum.
E, Allah mesut etsin.
<laughs> Amin.
Mutluluğunuzu bozmasın.
Allah herkesi mutlu etsin.
Amin.
Ata da bindirdiler, karlıydı. Dolanı dolanı indirdiler. Mezarın bir yanına geldiler, bir dua ettiler. Damat yok yanımızda. Vardık damat merdivenin başında. Ayağımla geldin diye kasaldı.
Yani ata bindin,
Sen de
He.
ayağına geldin.
He. Ayağımızla geldik, üstümüze bir şeker attı, bir bardak kırdı, kolumuzun altına girdi, içeri tıktı.
Öyle kandırdılar.
Ondan kere kendi dışarı çıktı.
Ama adam işte sana sahiplenmiş, sahip çıkmış, evlenmiş, eşi yapmış. Ne güzel, ne mutlu.
O zaman da eyvallah.
Kıymetli izleyicilerim, Kenger'in aşkı büyütmesinin sebebi insanı olduğundan daha iyi, daha temiz, daha dürüst hissettiren bir yer olması olabilir mi acaba sizce? Belki de bu yüzden insanlar inanır ki Kenger'de başlayan duygular kolay kolay sönmez. Dağ gibi güçlü, kaynak suyu gibi duru olur. Kıymetli izleyicilerim, bu haftada bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.